Hepinize merhaba arkadaşlar, WrestleCook kanalına hoş geldiniz. Ben Batu. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki Premium Live Event olan Survivor Series Wargames iki bin yirmi dördü e, tahmin edeceğiz. Maçlar duyuruldu. Her perşembe olduğu gibi yine sizlerleyiz. Bugün iki aylık aradan sonra Doruk yine bizlerle. Doruk, hoş geldin Doruk.
Evet. Hoş buldum. Valla uzun zaman sonra çektik video, artık düzenli olarak buradayız. Biraz düzene koyacağız. Gayet güzel olacak. Konuklu videolar falan filan. W W E'yi takip etmiyordum direkt güreş olarak. Ama şimdi takip etmeye başladım. İşte öyle bakacağız yani. Artık izleyeceğiz aktif olarak.
Vallahi çok iyi oldu. Artık aktif olarak geri dönmesi harika bir durum. E, nasılsın Doruk? Konuda söyleyelim. İyi misin? Kendini nasıl hissediyorsun?
Valla iyi. Çok güzel hissediyorum. Kanala dönmek harbi güzel oldu. Şöyle işte kanalı biraz toparlayalım. Daha da güzel olacak. Yani öyle. Devam ediyor hayat.
E, yani evet, doğru söylüyorsun. Önümüzdeki Premium Live Event dediğimiz gibi Survivor Series War Games'te. Survivor Series War Games e, Kanada'da olacak. Saat ikide Vancouver, B C Kanada'da yapılacak. Evet.
Başlayalım o zaman.
O zaman başlayabiliriz, evet.
Şimdi evet.
Bu, bu cumartesi günü e, yani yapacağız bunu.
otuz Kasım'ı bir Aralık'a bağlayan gece.
Evet, otuz Kasım'ı.
otuz Aralık'ı pardon. otuz Aralık'ı yok otuz Kasım'ı değil mi? Evet. otuz Kasım'ı bir Aralık'a bağlayan gece.
Evet, otuz Kasım. Evet.
Show. Başlayalım o zaman. Ee, şimdi ilk önce Gunther Damian Priest başından başlamak istiyorum. Şimdi zaten hani e, bu feud zaten bayağıdır sürüyor. Ya bu aslında Survivor Series'e ben feud bitirme şey diyebilirim. Çünkü hepsinin neredeyse bir feud'u var aralarında. Ee, Gunther Damian Priest nasıl diyeyim? Güzel bir maç olmuş ama hani biraz da Gunther Damian Priest maçı artık görmek istemiyorum. Bence son bir maç olsun. Feud bitirsin. Artık ee, Gunther'ın kemerine başka bir talip, başka bir contender çıksın. Mesela Randy Orton falan filan olabilir. Güzel adaylar kemeri. Yani artık Gunther Damian Priest sıktı. Ama bu maç içinde tahminim bence Gunther koruyacak. Çok rahat bir şekilde korur.
Yani, e, senin dediğin gibi de ben e, öyle düşünüyorum yine aynı zamanda ve şunu da demek istiyorum, videodan önce de ne diyeceğimi falan <laughs> düşündüm. Bu maç açık bir maç bayağı. E, bu maç işte şöyle diyebilirim. E, Gunther'la Damian Priest'in SummerSlam'da iyi bir maç izlettiğini düşünüyorum. SummerSlam'dan önce de harika şeyleri vardı. E, Damian Priest üç şovdan beri üstün geldi. Ama yani bir de seyirciyle bütünleşiyor. Reaksiyonu iyi alıyor. Yani kendisi harika bir powerhouse güreşçi. Yani ben Damian Priest'i beğeniyorum. Ama birazcık yani birazcık mutant gibi ya kendisi. Ama bir şey olmaz. Ee, Bu maçta Gunther yine kemerini korur diyorum. Bu maç zaten WrestleMania'ya kadar bence tutar Gunther. Bir türlü tutar. E, John Cena falan ona karşı da tutabilir. Bilemiyoruz. Belki gelirse diye.
Aynen, güzel bir reign yapar. Güzel bir reign yapar. Bu maç için ben söyleyeceklerimiz bu kadardı. O zaman sonraki maça geçelim. Ee, evet evet.
Maç çok belliydi. İşte öyle.
Bron Breakker, Ludwig Kaiser, Sheamus maçı. Bence zaten çok net abi. Sheamus ve Ludwig Kaiser'in bu maçı alma ihtimali çok az bence. Hadi Sheamus alabilir de abi. Obez bir şey yani. Kilolu bir şey, ona şu an kemer vermezler diye düşünüyorum. Taşıttırmazlar. Zaten e, hani Bron Breakker şu anda bayağı iyi aktif olarak. Hani bayağı iyi. E, seyirciler tarafından da seviliyor. Bence Bron Breakker net bir şekilde korur bunu da. Çünkü Ludwig Kaiser zaten hani gerekli bir push almıyor. Kemer maçı için maça çıkmış diye düşünüyorum. Sheamus da öyle. İki Raw'da gözüküyorlar. Birbirlerini pataklıyorlar. Öyle oluyor. Bence boş bir maç. Kesinlikle e, Bron Breakker maçı koruyacak. Kemeri koruyacak pardon.
Ya bu direkt bir hikayeli maç yani. Survivor Series War Games'e yakışan bir maç. Ee, Bron Breakker'ın kemer almadan önce, yani daha pushlanmadan önce e, bu ikisiyle benzer şeyler yaptığını görmüştük. Yani bu güzel. Ludwig Kaiser henüz daha pişmedi. Yani pişerse çok iyi olacak. Ama henüz daha pişmedi. Sheamus'a bakıyorum. Sheamus için zaman gelmedi gibi. Yani çünkü Bron Breakker daha yeni aldı kemeri Jey Uso'dan. Daha yeni alınca da bırakmaz bu adam. Madem Jey Uso yenildi, daha da bırakmaz. Daha dominantlığını sertleştirecektir. Daha da iyi yapacaktır şu dominantlığını. Ben Gunther'ın, e pardon Gunther dedim, ikisi çok benziyor ama Bron Breakker'ın bu kemeri koruyacağını düşünüyorum ne olursa olsun. Triple Threat maçları sevdiğimi ne kadar çok belirtsem de bu maça da iyi bir hype bekliyorum gerçekten. E, Triple Threat maçlar bu arada e, geçen hype'landığım Triple Threat maçta gecenin en iyi maçlarından biriydi, dokuz dakikalık. Güzeldi. W W E bunu arttırdı Intercontinental kemeri için. E, Ludwig Kaiser, Sheamus ve Bron Breakker maçı izleyeceğiz. Saat gece ikide olacak. Evet, ben Bron Breakker'ı düşünüyorum.
O zaman benim de bu maç için yorumlarım bu kadar. Sonraki maça geçelim. Sonraki maç Team Liv Morgan versus Team Rhea Ripley. Ya şimdi Liv Morgan SummerSlam'da kemeri kazandı. Dominik'in ihaneti falan filan. Cartçurt. O, ondan önce de devam ediyordu feud. Ee, işte ondan sonra buraya kadar geldi. Liv Morgan kemeri ne, bence bak bu arada Yani kimse buna inanmayabilir ama ben güveniyorum. Net bir şekilde Rhea Ripley alacak. Net. yüzde doksan Rhea Ripley alacak bu maçı. Zaten taraftarlar tarafından da favori gösteriliyor. Herkes tarafından favori gösteriliyor. Rhea Ripley bu maçı net bir şekilde alacak diye düşünüyorum ben. Yani Rhea Ripley'nin takımı. Şimdi takımlarında Liv Morgan'ın takımında etkili bir kişi yok bence bu arada. Ee, Rhea Ripley'nin takımı gerçekten hani Bayley var. Ee, işte ondan sonra Iyo Sky vardı galiba. Iyo Sky vardı değil mi?
Evet, Iyo Sky da var.
Aynen. Başka Liv Morgan'da kim var?
Liv Morgan'da Nia Jax var, Tiffany Stratton, Raquel Rodriguez ve Candice LeRae.
Ee, heh. Ya Tiffany iyi iş yapabilir. Nia Jax iyi iş yapabilir.
Bence de.
Ee, ama ben buradan bakarsam e, şeyi daha üstün görüyorum Rhea Ripley'nin takımını. O yüzden bu maçı Rhea Ripley alacak diye düşünüyorum. Yani izler miyim izlemez miyim? Bence izlenecek bir maç ya.
Ya izlenir bir maç çünkü War Games e, kendisine özgü tarzı olan şovları çok seviyorum. War Games'te öyle diyebiliriz değil mi herhalde? Yani evet deriz.
İzleriz izleriz.
E, War Games zaten N X T'den bu yanadır, ben bayağıdır seviyordum. Ya bayağıdır seviyordum da iki bin yirmide falan görüyordum. Stage Arena çok güzeldi. War Games'i getirmeleri iyi ama Traditional'ı bozmaları bence kötüydü. Yani War Games zaten tek bir brand'den oluşan bir şey.
Evet.
Traditional niye gitti? Champion versus. Champion Crown Jewel'a alındı. Tamam, bir şey olmaz ondan. Champion versus. Champion maçlarını görüyorduk ama War Games'in yanında bir tane e, Traditional'da görmek lazımdı gibi ya. Ya en azından tek brand zaten e, şu kadınlara baktığınızda bazıları SmackDown'dan, bazıları da Raw'dan geliyorlar ama erkeklere baktığınızda sadece C M Punk Raw'da. E, bir de Bronson Reed Raw'da. E, Traditional'ı da belki bir düşünebilirsiniz e, diyebilirim ve aynı zamanda şu maç içinde söyleyeceğim şeyler var. Candice LeRae fark yaratabilir. E, Naomi falan da var maçta. E, Bayley geldi Jade Cargill'in yerine. Team Bianca'nın takımı iyi gibi ilerliyor. Ben şahsen bu maçın eğer eğer bu feud bitecekse, Liv Morgan Rhea Ripley feud'u bitecekse Team Liv, Liv değil de Team Bianca Belair'in alması lazım. Onun dışında şöyle söylemek istiyorum. Tiffany senin dediğin gibi harikalar yaratması lazım. Nia Jax neler yapacak göreceğiz ama Raquel Rodriguez de önemli bir faktör bence bunun için.
Bence de bu arada.
Raquel kesinlikle iyi bir performans vermesi lazım. Ee, zaten iyi bir güreşçi. Seviyorum ama bu maçta birazcık bir şey yapması lazım diye düşünüyorum.
Bence de. Ee, o zaman sonraki maça geçelim. Şimdi ben bu maç hakkında çok e, nasıl diyeyim, sitem etmek istiyorum. L A Knight e, Shinsuke Nakamura maçı. Abi adam daha iki hafta üç hafta önce return atmadı mı Shinsuke Nakamura?
Yani çok hızlı gelişti dediğin gibi bu işler.
Evet. Bence hemen böyle return zaten hani hemen böyle return atıp bir de yani U S şampiyonu oynayacak kalitede adam değil. Anlıyor musun beni? Yani nasıl diyeyim? Hani şimdi Shinsuke Nakamura fanlarından linç yemeyelim de yoktur zaten büyük ihtimal.
Ee, senin dediğin şey e, Nakamura'nın biraz pişmesi lazımdı demiştin. Evet, evet.
Harbi oğlum yani.
Yeni bir karaktere girdi.
Nakamura t- tabii ki iyi bir güreşçi. Aynen. Nakamura iyi bir güreşçi. Ona bir lafım yok. Ama abi hani iki haftada üç haftada return atıp hemen e, Survivor Series War Games'de e, U S Championship maçına çıkartmaması, çıkartmamaları lazım. Hani maçta kaliteyi görüyorsun. E, bak main event mesela çok güzel maç olacak bence. Ama s- onların yanında bence bu maç biraz daha sönük kalmış. Ve Shinsuke Nakamura hani çok daha erken bence yani L A Knight ile maça çıkartılması için. Biraz daha pişmesi gerekiyordu bence.
Evet, e, yeni bir gemiye bürünmüş bir Shinsuke Nakamura'dan bahsediyoruz ve evet, sen, sana çok katılıyorum. Pişmesi lazımdı ve ne kadar hızlı oldu. Survivor Series maçı gibi oldu ama yani dört de tutabilirdin. Saturday, Saturday Night Main Event var. O zaten iki hafta sonra, yani birazcık daha pişirip e, Shinsuke'ye atabilirdiniz.
Aynen, biraz daha bekletilirlerdi.
Evet, evet, çok güzel olurdu o zaman.
Aynen.
E, şu an çok hızlı gelişti. İki hafta önce döndürdünüz adamı. Adam şimdi Premium Live Event'te maçta.
Harbiden. Bence L A Knight çok rahat bir şekilde korur kemeri. Eğer çok sürpriz bir şey olmazsa.
Ya maç e, maç e, sürpriz bir şey olmaz çünkü daha pişmedi. Pişerse bunu düşünebilirdik ama belki de ilerleyen haftalarda yine bu maçı görme ihtimalimiz var. E,
Ya şimdi e, Return'dan sonra L A Knight'a saldırdı yani Shinsuke Nakamura. O yüzden Shinsuke Nakamura L A Knight feud'unu bir süre göreceğiz. E, ben iki bin yirmi beşin başlarında falan biter diye düşünüyorum.
evet,
E, bu sene iki bin yirmi beşe girene kadar bu feud dema- devam eder diye düşünüyorum ben.
evet ama Nakamura'yı harcamayın ya.
Nakamura harcanmasın tabii ki de ama çok erken çıkartmışlar maçı. Ben onu anlayamadım.
Evet, Saturday Night Main Event'te atabilirdin ya da farklı bir SmackDown şovunda verebilirdin. E, Evet, e, bunu yaptınız zaten.
Aynen.
Andrade ile yaptın bunu. Carmelo Hayes'e de yaptın. E, Santos Escobar'la da yaptın.
Evet. Abi U S kemeri için bence güzel bir e, contender yok şu an.
Evet, şu anda
Yani L A Knight gayet iyi bence bu kemer için.
evet, L A Knight iyi ama yani birazcık zamanı ihtiyacı var gibi ama şu anda SummerSlam'da almasaydı belki de daha da bir şey yapamayacaktı ama şu an kemeri vermek için doğru bir zaman ama dediğim gibi yani artık maçların e, e, sonuçları çok belli olmaya başladı. Çok belirgin olmaya başladı. Logan Paul da zaten adam akıllı koruyamadı. Austin Theory en iyisiydi zaten.
Aynen.
Onda bir potansiyel vardı. Her maç farklı favoriler vardı. Arada sürpriz de oluyordu şahsen. Austin Theory'yi çok beğeniyordum ben.
Austin Theory'yi de bence harcadılar bu arada.
Çok fena harcadılar ya.
Net bir şekilde.
Evet.
Bu maçta ben L A Knight korur diyorum.
Ya ben de korur diyorum çünkü çok belli. <laughs>
Yani hiç konuşmaya bile gerek yok. Sonraki maça geçelim. Gerçekten mükemmel bir maç. Gecenin main eventi e, O G Bloodline versus New Bloodline. Yani yeni yetmeler versus krallar gibi bir şey.
Ee, evet dediğin gibi harika bir maç.
Ee, bak abi, C M Punk'ın dahil olması mükemmel oldu bu maça.
Evet, yani ileriye dönük hikayeler açısından doğru.
Şimdi ben şeyi çok merak ediyorum. C M Punk'la bu maçtan sonra acaba Bloodline'ın ilişkisini kes- kesecek mi yoksa aralarında halen böyle bir şey yaşanacak mı? Bak, siz bak şimdi. Ee, önceki şey maçında O G Bloodline versus New Bloodline maçında O G Bloodline yenmişti. Ee, New Bloodline yenmişti işte. Bence bu maçta O G Bloodline yener. Bu feud biraz daha sürer. Artık sonra yeni.
Evet, sürer.
Çünkü abi O G Bloodline'ı başka bir yerde kullanamazlar. Adamlar rakipsiz, anladın mı? Başka rakipleri yok şu an.
Crown Jewel'daki maç e, yok. Survivor Series War Games'teki maçı Crown Jewel altmış e, altmışların, pardon konuşamadım. Attıklarını size söylemiştim. E, bu doğruydu.
Evet.
Fake Bloodline'ın kazanacağını da söylemiştim bu feud için ve e, bu maç için. E tabi Crown Jewel'daki maçı Fake Bloodline kazandıysa War Games'teki maçı, evet, O G Bloodline kazanacak.
Burada New Bloodline kazandı.
Bu maçın hikayesi hakkında çok çok konuşma ihtiyacı duyuyorum. Çünkü acayip bir maç. Neler olacağını bir e, what if'leyelim, böyle bir teori üretelim.
Evet.
Maçtaki kişilerse şöyle.
Abi ama bir şey diyeceğim. Şunu demek istiyorum. O G Bloodline bence net bir şekilde kazanması lazım bu maç.
Evet. E, hem feud'un ilerleyiş açısından hem de mantık açısından iki kere Fake Bloodline yenerse artık yok abi, olmaz.
Ya feud biter gibi bir şey olur yani.
Evet, artık Solo'nun da e, havalanır bayağı.
Aynen, kendisini şey zannediyor. Tribal Chief falan zannediyor. Böyle değişik bir adam Solo Sikoa.
Evet. Çok değişik bir adam. E, maçın kadrosu da şu, eğer hiç bilmeyenler varsa: Roman Reigns, Sami Zayn, e, Jimmy Uso, Jey Uso, C M Punk. E, karşılarında Solo Sikoa, Jacob Fatu, Tama Tonga, Tanga Loa ve Bronson Reed var. Ya ben bu maçta Bronson Reed vardı ya. Herkes Seth Rollins bekliyordu ama ben beklemiyordum.
Evet.
Seth Rollins asla bir daha Roman'ın etrafında olmaz. Hele WrestleMania kırkta.
Olmaz olmaz.
Evet, olmaz abi, olmaz. Hayatta olmaz. Cody olur, Seth olmaz.
O harbiden bu arada.
Olmaz. Evet, olmaz abi, yani Seth hayatta olmaz. Ee, Seth hep Roman'a düşmandı zaten. Normal olarak devam ediyor Kevin Owens'la.
Ama bir şey diyeceğim. Bu maçta büyük ihtimal şey gözükür. Ee, bir Drak, Drak'ı görebiliriz bu maçta.
Rock'ın gelmesi lazım ya. Bir göz kırpması lazım yineden. Adam Bad Blood'da geldi, kayboldu. Yine.
Harbi bu maçta yine gelir öyle. Göz möz kırpar, sonra WrestleMania'da maç verirler yine herhalde.
Gelmesi muhtemel çünkü Royal Rumble'a doğru gidiyoruz. Royal Rumble W W E'deki ilk Netflix şovu olacak.
Evet.
Saturday Night Main Event'te bir şey düşünmezsiniz ama WrestleMania'ya kadar belki de Rock ve Roman feud'unu pişirirsiniz. İşte bu tarif edilemez bir şey olur bana göre.
Güzel olur. Gerçekten mükemmel olur. Bir de Netflix'e geçiyor. Bayağı güzel bir kitle kazanır W W E Türkiye.
Evet, evet.
Acayip güzel olur.
Bir Dream Match'tir aynı zamanda ve bu Dream Match'i tamamlarsınız. Harika olur. E, onun dışında Fake Bloodline hakkında Bronson Reed var. Onun hakkında pek bir şey söylemek istemiyorum. Maç bitince o da gidecektir. Tıpkı geçen yılda Drew McIntyre'ın Judgment Day'e katılması gibi. Adam Judgment Day'e düşman oldu sonra. E, zaten Damian Priest'e düşman oldu falan öylelikle.
Evet. Evet, evet.
E, Big Bronson Reed de bilemiyorum, onun gibi bir şey olacak. Eğer düşman olmazsa da Bloodline'dan yollarını ayrı tutacak. Zaten adam genç yetenek. Onun dışında e, O G Bloodline hakkında şunu söylemek istiyorum. E, yine Sami Zayn var. Sami Zayn hakkında soru işaretleri de var. Devam edecek mi diye. Bazı kaynaklara göre devam edecek. Çünkü Sami Zayn e, büyük bir e, yine O G Bloodline'ın iki bin yirmi iki dönemlerine baktığınızda, iki bin yirmi birin son, yok, iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru baktığınızda şöyle bir göz gezdirdiğinizde o yılların ne kadar iyi olduğunu, ne kadar güzel olduğunu görebilirdiniz Bloodline açısından. E, Bloodline şovları kurtarıyordu ve Sami Zayn'in en büyük şeylerinden biriydi. Sami Zayn'in hem hikayesi olarak hem Roman'ın o hikayesi olarak, sonra Sami Zayn'in ihanet ettiği şey ve bir anda Roman'ın önüne hikaye sunulması gerçekten harikaydı. E, bir de şunu da söylemek istiyorum. E, C M Punk geldi ve evet, o da Bloodline'dan olmayacak. E, bunu da belirtelim. E, C M Punk zaten, e, geldikten sonra bir iki hafta sonra falan Roman'ı kabul edip e, original, original Wise Man benim, yani, e, Paul Heyman guy benim. E, C M Punk Paul Heyman'ı yanında götürür bence artık. Yani madem döndürdün C M Punk'ı.
Bence de.
Evet. C M Punk yani bu maçta kendini biraz pushlayacaktır. Royal Rumble'ın favorisi değil ama Royal Rumble'ı da alması lazımdı bence. Lazım bu arada hala da. Çünkü abi adamın artık ana kemer alması lazım. Madem Cena almıyor, bari sen al. Yani yeter, adam geldiğinden beri de ne reaksiyon oluyor.
Harbiden.
Madem bak Cody Rhodes geldi, A E W T N T şampiyonuydu. Geldi, adamı iki yılda pişirdiniz de Roman'a bin üç yüz on altı günlük saltanatını kırdınız da bu adam geldi. Daha pişmeden bu kadar reaksiyon alabiliyorsa ben daha ne diyeyim, bu adama vermeniz lazım artık. Yani bu adam A E W World Champion'dı.
Net. Net ha.
Evet.
Harbiden.
E, Cody Rhodes onun dışında çok yetenekli bir güreşçidir. E, onu da söylemem lazım. E, evet, bunu diyelim.
Yani benim Survivor Wargames hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, senin de büyük ihtimal söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, artık zaten aktif videolar gelecek. Sürpriz konuklu bir videomuz bugün akşam yine saatte kanalda olur. Bugün iki video atarız diye düşünüyorum. Ee, öyle yani.
Evet.
Ee, bu akşam görürsünüz. Ee, Survivor Wargames hakkında da zaten değerlendirme çekeceğiz. Eskisi gibi çektiğimiz gibi, eski düzendeki gibi.
Evet.
Ondan sonra gündem falan filan, Raw, SmackDown inceleme falan filan hepsi gelecek. Ee, benim diyeceklerim bu kadar.
Artık bunu yapmamız lazım gibi ya.
Aynen. Ee, Netflix çekilişimiz için ee, şey Discord diyorduk ama Instagram hesabı açacağız. Instagram hesabından e, orada hallederiz bir şekilde. Yani çark falan çeviririz canlı yayında büyük ihtimal. Böyle hile hurda hani olmasın diye. Öyle yaparız. Ee, benim diyeceklerim bu kadardı. Hoşça kalın, görüşürüz.
Bay bay.
Kapadın mı?